Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Konya Akyokuş'tayız. Akyokuş eskiki Akyokuş değil. Bundan 5-6 sene önce farklıydı. Burada restoranlar vardı, şey vardı. İnşaat alanı olmuş. Şu anda şu gördüğünüz tabelada yazdığı gibi bakın, Akyokuş kasrı yapılıyor yazıyor. Akyokuş'a yeni bir çalışma yapılıyor Akyokuş'ta. Konya Akyokuş meşhur tepe biliyorsunuz. Bilmeyenler için de göstermiş olalım. Burada manzara çok güzel oluyor. Aşağıda şurada oturma yerleri oluyordu. Restoran vardı. İnip rahat oturabiliyordun. Hala var aşağıda bir yer ama arabayla geçemiyoruz zaten. Yolu da kapatmışlar. Yürüyerek inmek de çok zor şu anda oraya, inşaat alanından, tozdan, topraktan. O yüzden size sadece şu Akyokuş'taki köprüden manzaraları aktarabiliyorum. Evet, Konya Akyokuş'tan herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle bir kez daha manzarayı göstereyim. Konya'nın manzarası bakın bir uçtan bir uca. Görünen tarafı tabii ki bir kısmı. Selçuklu kısmı. Ve biraz da Meram kısmı şu taraf. Bu taraf Selçuklu kısmı. Bu tarafta Meram kısmı. Böyle dolanıyor öbür tarafa doğru Konya. Büyük bir alan.